Bundan tam bir yıl önce saat 04.17'de ülkece derin bir acıyla sarsıldık. Son açıklanan rakamlara göre 53.537 vatandaşımız hayatını kaybetti. 11 ilimiz doğrudan 14 milyon insanımızla beraber zarar gördü. 680 bin civarında ev, 170 bin civarında tek katlı iş yeri, depo, ahır gibi yerler büyük hasarlar gördü. Milyarlarca dolarlık maddi kayıp oluştu. Ve ilk 48 saat enkaz altında soğuktan donan, kurtarılmayı bekleyen canlarımız. Tırnaklarıyla yakınlara ulaşmaya çalışan vatandaşlarımız. İlk 48 saat tam bir koordinasyonsuzluk, tam bir kaos vardı. İşte bu organizasyon basiretsizliği de kaybın ve yıkımın bu denli büyük olmasına yol açtı. Bir yıl geçti, bir kişi bile sorumluluk aldı mı? Hayır. İktidar buna asrın felaketi dedi. Bütün eksikliklerini, tedbirsizliklerini bu kılıf altında gizlemeye çalıştı. Ama ne kadar çabalarsa çabalasın. Bugün herkes gerçekleri biliyor. Peki bu bütün gerçeklerin ve uyarıların ışığında bir yıldır ne yaptılar? Verdikleri sözleri yerine getirdiler mi? Maalesef hayır. Sayın Cumhurbaşkanı 8 Şubat'ta, yani depremden 2 gün sonra yaptığı açıklamada bir yıl içerisinde bütün konutları teslim edeceklerini söyledi. Yaraları saracağız dedi. Yine Sayın Cumhurbaşkanı 31 Mart'ta yaptığı konuşmada 319 bini bir yıl içinde, 650 bin yeni konutu depremzede vatandaşlarımıza teslim edeceğiz dedi. Ardından 12 Mayıs'ta seçimlerden 2 gün önce onlarca TV kanalının önünde canlı yayında yine deprem bölgesinde 650 bin yeni konut yapacağız. Bunun 319 binini bir yıl içerisinde tamamlayacağız dedi. Yüzlerce, belki onlarca insan bu haberler sonucunda konutlarını bekledi. Seçimden sonra Bakan Özhaseki aynılarını defalarca televizyon programlarında yaz boyunca tekrarladı. Tabi zaman yaklaştı. Aynı bakan bu sefer 6 Şubat depremlerine kadar sadece 60-70 bin konut teslim edeceklerini, son 20 yılda 1 milyon 250 bin konutun zaten toplamda inşaat edildiğini, bu nedenle 850 bin konutun yapılmasının kolay olmayacağını belirtti. İnşaatlar için rezerv alanların bulunmasının zorluklarından bahsetti. Nihayet Cumhurbaşkanı da cumartesi günü Hatay'da yaptığı konuşmada bölge genelinde sadece 40 bin konut inşaatı tamamladıklarını ve peyderpey hak sahiplerine bunları 2 ay içerisinde teslim edeceklerini belirtti. Şimdi geldik.
Bir yılda yapılacak 319 bin konuttan geldik şimdi teslim edilecek 75 bin konuta, o da 2 ay içerisinde. Şimdi sormak lazım. Bu kapasite ortadayken depremzedenin oyunu almak için vatandaşa boş boşuna umut tacirliği yapmak hangi vicdana, hangi siyasete sığdı? Biz bunun yapılmayacağını, böyle insani bir meselenin seçim vaatlerine alet edilmemesi gerektiğini defalarca söyledik. Acılı insanlara oy uğruna yalan söylemeyin dedik. Dinlemediniz. Ne anlatırsak bu vatandaş bize inanıyor dediniz. Ama gün geldi çattı. Bugün itibariyle bir yıl doluyor. Geldiğimiz durum şu. Bir yıl içerisinde verilen sözler 319 bin, teslim edilecek konut miktarı 42 bin. Artık size kimse inanmaz. Hangi açıklamanız doğru? Nerede verdiğiniz o konutlar? Bugün Kahramanmaraş'tayız. Üstelik bakın burada yerel yönetimde iktidar partisinde. Hatay'daki gibi bizden değil diyemezsiniz. Bir yıl geçmesine rağmen tablo şu. Vatandaş 6 Şubat 2023 sabahı depremzedeydi, hala depremzede.